Al işte. Ben de sen sus diye öptüm. Yarın Selin'i Şile'ye götürelim mi? Tabii ben şu anda kalp krizi. Tamamdır senin babandır öküz. Ok diyememiş tamamdır demiş. İnsan biraz heyecanlanır ya. Ya böyle ilk öpücük mü olur ya? Resmen susmam için öptü beni. Of!
Günaydın.
Erkencisin.
Şile'ye gidiyorum Selinlerle. Asıl sen ne yapıyorsun bu saatte?
Şile'ye gidiyorum Nazlılarla.
Günaydın.
Günaydın. O zaman ben Selin'i alıyorum, görüşürüz orada.
Ne? Neye bakıyorsun? Beğenemedin mi?
Çok şey görünüyorsun.
Ne görünüyorum?
Söyleyeceğim ama kızacaksın sonra.
Hı?
Tatlı.
Shrek'teki kedi gibiyimdir ben. Tatlı.
Amelie'nin Psycho'ya bağlamış hali gibisin bence.
Lying under stars spread across the cooling sand. There is some that watch the fire, some who dream. I told her once, I told her twice, but she drank it anyway. Like a Running wild, she's away. Oh, like a river running wild, she's away.
Savaş ve Nazlı'nın yaptıklarından haberi yok galiba.
Söyleyip de ekstra keyif kaçırmak istemedim.
Sağ ol.
Boş ver.
Başına gelenlerden sonra hayatından bu kadar keyif almayı nasıl başarıyorsun?
Bir bildiğim var diye.
Bana da öğretsene.
Şaka yapıyorum. Bilgi değil bu. His. İçinde varsa sen de yaparsın.
Bende yok.
Öyle o zaman.
Sen çaktırmıyorsun ama çok güçlü bir kızsın.
Ali, hayattan keyif alamıyor olabilirsin. Ama beni de hayata küstürme. Unutmak istiyorum ben artık. Hatırlatıp durma şunu.
Intoxicated to the bone, infatuated with her soul. Doesn't matter where she's gone, she's away.